Gittim kardeşim. Dayan Murat.
Gitti ne dur, nerede dur?
Zeynep, senin burada ne işin var? Konuşsana kızım.
Hırsız nerededir?
Sami Efendi sen hırsızı görmüyor musun? Daha buradadır. Murat komiserin gönlünü çalmıştır.
Aynı benim de Hicabi'nin gönlünü çaldığım gibi.
Ne çalacağım ben bunun kalbini ya?
Ne diyorsun be? Ben de çok meraklıydım sana kalbimi vermeye.
Ha bu kız Zeynep değil midir?
Odur.
Gecenin bu saatinde burada ne arıyordur?
Ya baba bizi ne ilgilendirir? Hadi eve gidelim hadi.
Ulan niye ilgilendirmesin?
Ya baba hadi.
Bunlar burada ne yapıyorlar? Kızım, gecenin bir yarısı sen burada ne yaparsın bakayım? Hı?
Şimdi ben size açıklayayım niye burada olduğumu. Şöyle ki... Yardım etsene lütfen.
Yardım etme. Ne yardım edeceğim sana ya? Gecenin körü gelmişsin evime. Tepeme çıkmışsın bir de yardım istiyorsun.
Bak bu kabak ikimize de patlayacak.
Beni ilgilendirmez, ne halin varsa gör.
Bir şey söyle.
Ne söyleyeceğim ya? Allah Allah.
Kafamı da toplayamıyorum ki. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben...
Süren doldu.
Hı, doldu. Bak açıklayamadın. Ne oldu?
Sen de yanacaksın benimle.
Soracağım ben sana.
Hani ortalık niye dağınık? Ne yaptınız? Oynama, kavga mı ettiniz? Boğuştunuz mu? Ne oldu? Ha? İzah edemedin. Oynama. Oynama.
Sami Efendi, Sami Efendi özele girme. Utandırma çocukları da.
Ne girmeyeceğim? Kız oğlanın en özeline girmiş, baş köşede duruyor. Ben niye girmeyeceğim? Komiserim, yani sana hiç yakıştıramadım. Senin bu kızla evlenmen şart oldu. Bu işi ancak evlilik baklar.
Böyle iyiyim ben. Düşünmüyorum ben evlilik falan. Düşünmüyorum Sami Bey.
Ben çok istiyordum çünkü.
Senin isteyip istememenle alakası yok. Bunu istemiyorum Sami Bey. Yok yok yok, düşünmüyorum ben Sami Bey. Düşünmüyorum, evlenmeyi falan düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. İyiyim ben böyle.
Ya düşüneyim.
Hayır istemiyorum ya.
Düşünün dedim.
Gecenin körü düştüğümüz hallere bak. Senin yüzünden hep. Hep senin yüzünden.
Ben sana bana yardım et dedim, sustun orada. Bak kabak ikimizin de başına patladı.
Ya ne yardım edeceğim sana Zeynep? Görmüyor musun halimizi? Görmüyor musun? Bütün komşular bizi yatağın üstünde yakaladı işte. Bu kadar açıklaması yok.
Sus, sus, sus.
Susmuş.
Şimdi Azmiye de telefon açayım, hemen gelsin.
Ya aman lütfen aramayın. Burada kapatalım bu konuyu. Çok uzadı bakın.
Onu baştan düşünecektim. Ben Azmiye telefon açacağım.
Yok Azmi Bey'le falan uğraşacak halde değilim ben şu anda. Aramayın Azmi Bey falan Sami Bey.
Azmiye telefon açacağım, gelsin buraya sıcağı sıcağına her şeyi temizleyelim.
Ya baba hadi ne araması, hadi baba hadi. Hadi.
Alo Azmi.
Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi, hadi.
Ne yapayım?
Hadi iyi geceler.
Kusura bakma kardeşim.
Bu işe ancak nikah paklar arkadaş. Ha!
Nikah mı?
Nikah mı?
Çifte nikah yapalım.